Şimdi cihaz ayarlarına bir bakalım. Cihazlar özel modunun mantık bloklarıdır. Belirme, tetiklenme, skor takibi, ışınlanma, patlama ve çok daha fazlasını kontrol ederler. Temel 4 cihaz ile başlayalım. Bu 4 cihaz basit bir oyun modunun temelini oluşturur. Oyuncu doğma cihazı oyuncuların doğdukları yeri kontrol eder. Oyuncu olayı cihazı öldürmelere, hayatta kalmaya ve tüm oyuncu eylemlerine tepki verir. Skor yöneticisi cihazı olaylara göre skoru arttırır veya azaltır. Tur olayı cihazı her turun başında skoru sıfırlar. Kullanabileceğin çok çeşitli cihazlar var. Örneğin kırmızı alan tetikleyen ya da fon müziği belirleyen cihazlar kullanabilirsin. Cihazlarla yaratıcılığını konuştur, eğlenceli ve heyecan verici bir mod yap. Tetikleme, bir cihazın sinyal göndererek diğer cihazı etkinleştirmesine denir. Örneğin oyuncu olayı cihazını bir düşman öldürme olayıyla ayarlarsan ve tetikleme sekmesinden skor yöneticisi cihazına bağlarsan, oyuncuların bir düşman öldürdüğünde skorları artar. Diğer yandan eylemler bir cihazın diğer cihazdan sinyal alarak kendini etkinleştirmesine denir. Skor yönetici cihazında oyuncu olayı cihazını skoru değiştirme hedef eylemi olarak ayarlarsan, oyuncu olayı cihazından gönderilen sinyal skor değiştirme eylemini tetikler. Sonraki videoda baştan sona örnek bir mod yapacağız. Böylece hepsinin uyumunu göreceksin.